Herkese selamlar. Uzun zamandır video çekemiyordum. Bu süre zarfında çok fazla sulu klimalarla ilgili soru ve dönüş aldım. Bu nedenle sulu klimalarla ilgili yeni bir video çekme ihtiyacı hissettim. Sulu klimaların bu videosunda sulu klimaların nasıl kullanılacağını ve kapasite hesabının nasıl yapılacağı ile alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Sulu klimalar normal split klimalar, yani soğutma çevrimine sahip cihazlar gibi çalışmıyorlar. Sulu klimaları verimli bir şekilde kullanabilmeniz için öncelikli olarak nem miktarını ortamınızın düşürmeniz gerekiyor. Tüm kapı, pencere gibi dışarıdan hava alabileceğiniz yerleri kapatmanız gerekli. Bu şartlar sağlandıktan sonra cihaz artık çalıştırılabilir hale gelir. Ortam nem miktarı yüzde elli beş olana kadar pencere ve kapılar açılmaz. Ortam nem miktarı yüzde elli beş olduktan sonra cihazın taze hava alabileceği kapı ya da pencereler açılır. Sonrasında cihaz hava alabileceği kapı ya da pencereye yakın bir noktaya taşınır. Cihazın taze hava alabileceği kapı ya da pencerenin karşı tarafında ya da mahallin başka bir duvarından pencere ya da kapı açılması önerilir. Bu şekilde dışarıdan sürekli soğuk hava mahalle alınarak sıcak hava dışarı atılabilecektir. Ancak dış hava nem miktarı yüzde ellinin üzerinde ise bu cihazların soğutma yapamayacağını da unutmayınız. Peki sulu klima kapasite hesabı yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor? Birincisi dış hava nem miktarı. Ne kadar düşükse o kadar verimli olacaktır. İkincisi dış hava sıcaklığı. Üçüncüsü de cihazın tabii ki fan debisi. Dış hava nem miktarı ne kadar düşükse performans o kadar artar. Dış hava bağıl nemle birlikte dış hava sıcaklığı da düşükse üfleme sıcaklığı düşecektir. Örnek olarak kırk beş derece yüzde yirmi bağıl neme sahip olan bir yere göre otuz beş santigrat derece yüzde yirmi bağıl neme sahip olan bir yerde cihazın üfleme sıcaklığı daha düşük olacaktır. Fan debisi arttıkça üflemiş olduğu soğuk hava miktarı artacağı için etkisi hem daha hızlı hissedilecek ve soğutma kapasitesi de artacaktır. Peki sulu klima kapasite hesabı nasıl yapılır? Kapasite hesabına üretici firmalardan bile ulaşamamaktasınız. Çünkü cihazın bulunmuş olduğu şehir, bulunmuş olduğu mahal, kullanım şekli birçok etmene dayalı olarak bu cihazların kapasitesi değişmekte. Bu cihazlar soğutma cihazı olarak adlandırılsa da aslında bu cihazlar nemlendirme cihazlarıdır. Yani evaporatif soğutma yaparlar. Daha doğrusu havaya suyu vererek suyun gizli ısısından yararlanarak bu cihazların havayı soğutması sağlanır. Örnek olarak dış hava sıcaklığı otuz beş derece olan ve dış hava bağıl neminin de yüzde yirmi olduğu bir şehirde debinin ve nemin soğutmaya etkisinin ne olacağına bakalım. yirmi beş santigrat derece ve yüzde elli beş bağıl nemde havayı bu cihazın üflediğini düşünüyoruz.
Ve bin metreküp saatlikte bir cihazı satın aldığımızı varsayalım. Cihazın dışarıdan almış olduğu hava içerisinde su buharı bulunmaktadır. Yani su vardır. Bu su yedi gram bölü kilogram. yirmi beş santigrat derece yüzde elli beş bağıl neme geldiğinde ise on bir gram bölü kilogramlık bir su buharı hava içerisinde bulunacaktır. Hava içerisinde yedi gram bölü kilogram su varken artık on bir gram bölü kilogramlık bir su bulunmaktadır. Bu aradaki farktan kaynaklı olarak da soğutma gerçekleşmektedir. dört gram bölü kilogramlık suyun havadan çekmiş olduğu enerjiyi hesaplamamız gerekecek. Bu enerjiyi hesaplarken de suyun buharlaşma gizli ısısından yararlanıyoruz. Bu da beş yüz otuz dokuz kilokalori bölü kilogramdır. Yani dört gram bölü kilogram çarpı beş yüz otuz dokuz kilokalori bölü kilogram. Fanın da gücü burada devreye girecektir. Fan gücü de bin metreküp saat ise bir nokta iki kilogram bölü metreküple çarparak havanın gerçek kapasitesine ulaşırız. Söylemiş olduğum bütün verileri çarparak iki bin beş yüz seksen yedi kilokalori bölü saatlik bir soğutma yüküne ulaşırız. Bunun da saatlik soğutma yükü üç kilowatt olacaktır. Dış hava sıcaklığının otuz beş santigrat derecede sabit kalıp bağıl nemini yüzde yirmiden yüzde otuza çıkarırsak soğutma etkisi ne olacaktır? Bunu kontrol edelim. Şimdi otuz beş derece ve yüzde otuz bağıl neme geldiğinizde ortamı üfleyebileceğiniz sıcaklık yirmi yedi santigrat derece yüzde elli beş bağıl nem olacaktır. Çünkü yüzde elli beş bağıl nemin üzerine çıktığınız zaman ortam çok fazla nemlenecektir. Bu da ortamda konforsuzluk yaratacaktır. Bu nedenle yirmi yedi santigrat derece yüzde elli beş bağıl nem olarak kabul ediyorum üfleme sıcaklığını. Bu verilere bağlı olarak dış havada on buçuk gram bölü kilogram su bulunurken ortama üflediğimizde on iki buçuk gram bölü kilogram olacaktır. Yani aradaki fark artık iki oldu. iki gram bölü kilogram. Gördüğünüz üzere birinci de dört iken ikinci de artık ikiye düştü. Yani buharlaşan su miktarı azaldı. Buharlaşan suyun azalması da cihazın kapasitesini düşürecektir. Geri kalan bütün verilerin aynı olduğunu düşündüğümüzde cihaz kapasitesi artık bir buçuk kilowatt oldu. Gördüğünüz üzere dış havadaki bağıl nemin artması cihaz kapasitesini üç kilowatttan bir buçuk kilowatt'a düşürdü. Peki bu kapasiteyi nasıl arttırabiliriz? Eğer ki debiniz bin metreküp saatten iki bin metreküp saate çıkartırsanız ikinci varyasyon bir buçuk kilowatttan üç kilowatt'a çıkacaktır. Yani cihaz debisi ne kadar artarsa soğutma kapasitesi de o kadar artacaktır. Ancak burada en önemli olan şey dış havada bulunan bağıl nem. Dış havadaki bağıl nem ne kadar düşükse cihazınızın da kapasitesi o kadar artacaktır. Buradan anlaşılması gereken şey dış hava bağıl neminiz yüzde kırkların üzerine çıktığında bu cihazlardan artık çok verimli bir şekilde yararlanamaz hale geleceksiniz.
Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. İyi çalışmalar dilerim.